Bugünkü sohbetimizin konusu KUR'AN'A VE HADİS-İ ŞERİFLERE BAĞLI KALMANIN ÖNEMİ hakkındadır. Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şerifler İslam dininin özüdür. Bunu anlamayanlara anlatmak işi biraz zordur. Hadis-i şerifleri Kur'an'dan ayırmaya kalkanlar Kur'an'ı hiç anlamayanlardır. KUR'AN'A VE HADİS-İ ŞERİFLERE tam bağlı olanlar ehl-i sünnet vel cemaat alimleridir ve onlara uyanlardır. KUR'AN'A ve sünnete bağlı olduklarını söyledikleri halde ehl-i sünnet alimlerinin kitaplarına, eserlerine, kaydettiği şeylere muhalif fikir beyan edip ehl-i sünnet itikadını bozmaya çalışan havariç, hariciler hepsi sapıktırlar. Sapıkların hepsi de cehennemdedir. Bu hariciler Peygamber Efendimiz'e bile itiraz edip onun ganimet taksimine razı olmayıp itiraz etmişlerdir. Hariciler sünnete rıza göstermeyen, kendi akıllarına bağlı, dinin özünden uzak kalan kimselere hariciler veya havariç denir. Kütüb-ü Sitte'den İbn-i Mace rahmetullahi aleyhin müsnedinde haricileri iyi anlatan hadisi şerifleri bir arada toplayıp bir kitap bölümü açmıştır. İsteyen oradan haricilerin nasıl bir şey olduklarını, nasıl sapık olduklarını İbn-i Mace kitabında görebilirler. Şimdiki haricilerde ehl-i sünnet alimi, mezhep sahibi imamların kitaplarını, hadis kaynaklarını ve şerhlerini okumadan, dinlemeden, anlamadan ayette şöyle diyor, Bu husustaki hadis sahih değildir. Veya bu hadisi şerife itimat edilmez. Bu hadise itimat edilmez. Veya bu uydurmadır. Veya bu hadisler İsrailiyattır. Yani Beni İsrail'in uydurmasıdır gibi sözleriyle ehli sünnet alimlerinin sözlerine kulak asmadan, yani kendi sözlerini söylüyorlar, ehli sünnet alimlerinin sözlerine hiç kulak asmadan kendi inkarcı fikirlerini ekranda veya yazılarında anlatıyorlar. Saptırabildiklerini saptırıyorlar. Allah şerlerinden muhafaza buyursun. Bu ehli sünnete muhalif olan sapık fırkaları Ebu Davud ve Tirmizi'nin Ebu Hüreyre'den rivayet ettiği bir hadisi şerifte Peygamber Efendimiz Aleyhisselam şöyle anlatıyor. Yahudiler 71 veyahut 72 fırkaya ayrıldı. Nasraniler 71 veyahut 72 fırkaya ayrıldı. Ümmetim de 73 fırkaya ayrılacaklardır. Bir rivayette şu ziyadelik vardır. Bunlardan 72'si cehennemdedir, biri de cennettedir. O da cemaattır. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile Hulefai Raşidin'in izinde, dört halifenin izinde yürüyen, Kur'an ve hadisten ayrılmayan topluluktur buyurdular. İşte bu sapık dediğimiz fırkaların fikirlerini savunan sapıklar her devirde vardır. Yani anlatmaya çalıştığımız hariciler, sapıklar her devirde var olmuştur, var ola gelecektir. Bu devirde sapıklığı yaymaya çalışmayı kolaylaştırmaya yarayan televizyon kanallarının bir kısmı harıl harıl çalışıyor. Bir de bu sapıklığa dış güçler, misyonerler yardımcı oluyorlar. Ve ajanları vasıtasıyla hariciliği, sapık mezheplerinin savunuculuğunu yapıyorlar.
Hariciler, sapıklar dine sinsice saldırıyorlar. Bu sapıklar dine sinsice saldırıyorlar. Ehli sünnet anlayışını değersiz ama kendi sapık itikatlarını daha iyi bir anlayış olarak göstermeye çalışıyorlar. Yayın kanallarında hoca olarak görünüyorlar. Hadislere uydurmadır, İsrailiyettir diyor. Kur'an bize yeter deyip hadisi şerifin ahkamını kaldırıp kendi sapık fikirlerini empoze etmeye çalışıyorlar. Bir mevzuda ayet okuyor, kendine göre yorum yapıyor. Hadisi şerifi de uydurmadır, İsrailiyette inanmak zorunda değiliz diye dinleyicilerini ehl-i sünnet inancından çevirmeye gayret ediyorlar, çalışıyorlar. Bunların bir kısmının her türlü imkanları var. Bunlara imkan sağlanıyor. Bazı yerlere şubelerini açabiliyorlar. Allah şerlerinden muhafaza buyursun. Bu hoca kılığında görünen ilahiyatçı bir kimse olduğunu, yani kendisinin ilahiyat fakültesi mezunu olduğunu veya öğretim görevlisi olduğunu söylüyor. İlahiyatta görevli olsa ne çıkar? İslam dinindeki hak dört mezhep imamlarının hadis kaynaklarını veya mezheplere bağlı muhaddislerin kitaplarını, tefsirlerini araştırıp acaba hangi hadis kitabını ezbere okuyor bu şahıslar? Kendilerini bile inandıramazlar. Eğer bunlar dört mezhep imamının kitaplarını, kaynaklarını okusalardı, onlar da ehli sünnet alimlerine saygılı olurlardı. Bir İbni Abidin'in eserini bile okusalar yeterdi. Çünkü İbni Abidin ehli sünnet ulemasıdır. Veya Ömer Nasuhi merhum gibi 8 cilt bir eseri Kamus-u Fıkhiye'yi yazma kudretine geleydiler. O zaman dört mezhep imamına ve ehli sünnet alimlerine Ömer Nasuhi gibi saygı ifade eden sözleri kullanırlardı. Alem de onlara saygı duyardı. Şimdi ehli sünnet alimlerine saygı duymayanlar dünyada ve ahirette saygı beklemesinler. Sünnetleri hafif alıp dünyayı elde etmeye çalışan insanlar umduklarına asla nail olamayacaklar.
Kurtuluş, hadis-i şeriflere saygılı olmak gerektiriyor. Hadis kaynaklarını uzun uzadıya okumadan, araştırmadan hemen kendi anlayışına göre hadisleri tahlil etmeye kalkmak, hadisi inceleyen muhaddis alimlerin, muhakkiklerin görüşünü öğrenmeden bu hadis şöyledir demek en büyük hatadır ve sapıklıktır. İslam alimleri kitaplarını okuyunca ehl-i sünnet alimleri hadisleri incelemişler. Hadisin bazısına sahih, bazısına hasen, bazısına da zayıftır demişler. Ama hiçbirine uydurmadır, İsrailiyatdır demeden çekinip belki senedine rastlamadık demişler. Ama yeni yetişen ilahiyatta okuyanlar bu saygıyı gösteremiyorlar. Hadis-i şerifleri basit bir şeymiş gibi anlamadan, dinlemeden bu hadis uydurmadır, böyle hadis olur mu diye akıllarını ölçüyorlar. Şunu bilmeli ki bu dinin özü Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şeriflerdir. Bu hakikati anlamayanlara hiçbir şey anlatamazsın. Kıyamete kadar bunları anlatsan bunlar anlayıcı değildir. Onun için yine de anlatmadan geri kalmayacağız ki bizi dinleyen dinleyicilerimiz, bizi seyredenler bunların hilelerini iyi anlamaya çalışsınlar. Yoksa bunlar kendileri sapıttıkları gibi başkalarını da saptırırlar. Kur'an-ı Kerim'de veleddallin, Ya Rabbi bizi sapıklardan etme diyor. Sapık kim? En büyük sapık Kur'an-ı Kerim'in ve hadis-i şeriflerin dinin özünü anlamayacak kadar cahil kalan ve hocayım diyen kimselerdir. Tamam.